Yine İbda diyalektiğinin terkibi
Ha, Saadettin Usta Osmanoğlu bak. İbda-c örgütü Salih Mirza Beyoğlu ile
yönetmeni Saadettin Usta Osmanoğlu ve 2 yıl önce ahirete irtihal eden merhum Mahmut Usta Osmanoğlu'nun da yeğeni oluyor kendileri.
ilişkisinin oldu bak. Kırmızı Masa'da Muharrem Coşkun davet etmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eksik olmayın. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Saadettin Usta Osmanoğlu dediğim gibi İsmail Ağa cemaatiyle alakası olmakla birlikte Mahmut Usta Osmanoğlu'nun Hoca Efendi'nin yeğeni olmakla birlikte İbda-c hareketiyle de ilişkisi var. Örneğin kendi eseri yine Kumandan dediği Salih Mirza Beyoğlu ile Cezaevi Hatıraları kitap olarak neşretmişler. Yine İbda diyalektiğinin terkibi hükümlere bakış Saadettin Usta Osmanoğlu imzası taşıyor. Yine Salih Mirza Beyoğlu'nun babası Kumandan Baba diye tarif etmiş kendisi, hayat hikayesini yazmış.
Düzgün tut ya.
Neden kumandan diyorlar? Vaktimiz kalırsa soracağım. Tasavvufla alakalı da ben hep sormuşumdur. İbda-c hareketi nasıl tasavvufla müsbet ilişki içerisinde anlamak biraz güç aslında. Bunu da biraz belki konuşmaya çalışacağız. Yine Saadettin Usta Osmanoğlu'nun Sanat diye bir çalışması masamızda.
Ya o kadar şey yapıyorlar da ilimleri zayıf işte.
Mavi Defter nokta birinci cilt ve yine mavi nokta, mavi defter nokta ikinci cilt olarak yine masamızda ve yine çocukların bazı susun çocuklar konuşuyor veya ufka bakmak diye fotoğrafları konuşturduğu benim anladığım.
O kadar çile çekiyorlar, çekiyorlar. Mürşidin farz olduğunu bilmiyorlar ya. Tamam ya, ne kadar bir şey ettim, biraz şeye geç ya.
Çalışıyoruz. Benim kayıtlarımda Saadettin Usta Osmanoğlu 1959 Trabzonlu doğumlu.
Ha.
Oflu musunuz siz de? Yani merhum Mahmud Efendi gibi.
Tabii.
Oralısınız.
Tabii yani aynı ev hemen hemen yani onun doğduğu evle yan yana bizim evimiz. Dedemle bu Efendi Hazretleri'nin babası kardeş olduğu için eskiden de evler geniş zaten. Eski evi ben hatırlarım. Aynı evde aşağı yukarı.
Evet. Of'taydınız. İlkokulu, ortaokulu, çocukluk orada mı geçti?
Ha, benim dedemle Bekir abinin dedesi emmoğlu olduğu için biz de müşrik.
Ben 3 aylıkken babam İstanbul'a gelmiş imam olarak.
Amcalarım var mesela, dedemle onun dedesi kardeşi olduğu için bunun dedesiyle de Mahmud Efendi dedesi kardeşimiş, onun için Mahmud Efendi'nin yeğeni diyorlar Saadettin Usta Osmanoğlu.
Birkaç sene gittikten sonra. 3 aylıkken biz de gelmişiz. Yani 3 aylıktan beri ben İstanbul'dayım. Balat'ta
Aile olarak geliyorsunuz yani.
aile olarak.
Gelip Balat'a mı yerleşiyorlar?
Balat'ta babam
Biraz şey diyeyim bak şimdi beraber şey fotoğrafları var. Ben o şeyi göstereceğim ağzına.
Salih Mirza Beyoğlu'nun Mahmud Efendi'den el aldığı şey. O tam sonunda ya.
Genelde ona takılırlar. Sen ne kadar kaldın ki yanında? Yani bu yakınlık değil ki.
Tabii şimdi akrabalık alakanız var öyle veya böyle. Bir de tabii ki bir şeyh mürit ilişkisi de olacak.
İşte biz zaten ehemmiyet verdiğimiz şey orası. Bak burada bir misalle anlatmaya çalışayım yakınlığın ne olduğunu. Ben Üstad Necip Fazıl rahmetullahi aleyh eserlerini okumaya başladığımda özellikle tasavvufla ilgili mevzulara girdiğimde çok heyecanlandım.
Altına halı gibi reklamı seriyorlar. Küçük yazı.
O dönemde de Efendi Hazretleri Nişancı Camisi'nde vaaz ediyor.
Avrupa'da küçük yazıyla yazırlar. İnce. Bizimkiler halı gibi seriyor.
Gidiyoruz, çok büyük bir şeyler hissediyoruz. Yani çocukluk haliyle tabii ne kadar hissediyorsak.
Furkan Dergisi Genel Yayın Yönetmeniymiş Saadettin Usta Osman.
Bir heyecan var. Üstad'da da o şeyler
Bak biraz sardırayım da ben şeyi göreceğim ya. Şeyin el aldığını. Onun için sardırıyorum. O da çık en arkada ya. O yavaş sarıyor ya. Saadettin Mirzaoğlu el alıyor. Mahmud Efendi'nin elini tutuyor ya, onu göstereceğim. Yani ispat etmek için, yani o bir sofidir, derviştir, tarikatıdır. Yani şimdi Alparslan Kuytul, Furkan Vakfı'nın genel başkanı. Ondan sonra neydi o Hanzo Hanzala, bir de şey var Abdülkadir Polat, bazı şeyler. Neymiş efendim bu tarikatlar işte devletin için devletin yanlışını söylemiyor diyorlar. Ulan adam 19 senesi boşu boşuna içeride geçiyor. Salih Mirzaoğlu'nun İbda-c örgütü. Bu da Mahmud Efendi'nin yeğeni beraber yatıyorlar orada hapis. Bu işte tarikat üyesi değil mi? Tarikatlar bir şey demiyor mu? Tarikat müritlerinden, mürşitlerinden emir almadan bir şey yapmıyor adamlar. Ondan sonra Mahmud'a mesela benim mürşidim Abdülbaki Hazretleri'nin abisi. Aha nerede bak burada fotoğraf var babasının beraber bak Muhammed Raşid Hazretleri Bozcaada'ya sürgüne gönderiliyor. Allah Allah. Sen ne yapmışsın? Şimdiki hükümete niye eleştirecek? Başörtüsünü serbest etmiş. Ayasofya açmış. İmam Hatiplere yapılan %30 kat sayısı zulmüne sorun vermiş. Taksim'e cami yapmış. Daha ne yapsın? Dur ben şurada dur fotoğraflar var.
evine gittik.
Peki
Aha
Onu anlattı gitti.
Mahmud Efendi tanıdı mı Salih Mirza Beyoğlu'nu?
bak burada. Bak Salih Mirzaoğlu burada.
Yok, kim geldi diye sordu.
Hı hı.
Şeyde işte Muhammed Hoca var hoca.
Bak el alıyor bak.
O işte Salih Mirza Beyoğlu diye geldi. Fakat orada çok ilginç bir şey oldu.
Zaten daha önce
Diyorum ya, mücerret fikir istidadı zayıf olunca böyle şeyleri söylemeye de çekiniyoruz.
ha, kırmızı masada Muharrem Coşkun
Orada bir şu el tutuşta bir şey oldu. Burası seyirmiş Efendi Hazretleri. Böyle tutan şu anda yani seyirmiş.
ne hikmetse mürşitler gerçek şeyler televizyona çıkıp konuşturmuyorlar.
Bunu Defaatle Ölüm Odası diye bir eseri var. Aşağı hadiseleri farklı bir yorumlarla değerlendiren kitap.
Cübbeli Ahmet'i şey sanıyorlar.
Herkesin anlayacağı kitaplar değil.
Adam şeyh değil ki.
5-10 cilt olacak onlar da devam ediyor.
Bu titremede bir şey oldu. Bunu şimdi mana planından söyleyelim. Çok anlaşılır bir şey değil.
Ha, Saadettin Mirzaoğlu, Salih Mirzaoğlu.
Kumandan Mirza Bey o anda bütün hücreleri ayakta olduğu için o seyirmeyi fark etmiş. Diyorum, bunu anlatabilmek için o kitaplara müracaat etmeleri lazım. Ne yazar, o dili anlamak lazım.
Ha, bu da yeğeni Saadettin Usta Osmanoğlu kırmızı masada.
Şimdi öbür türlü şey de yok ayağı.
Yani Alparslan Kuytul'a gelsin.
Mirza Beyoğlu Saadettin Usta Osmanoğlu'na şeyh gözüyle mi bakıyor?
Onun için ben bunu Alparslan Kuytul'a duyurmak için çekiyorum.
Şeyh şey.
Ders almak istedi diyorum.
Yani tarikatlar, mürşitler
Ve bana kendi dedi ki sen
Ama Mahmud Efendi de örneği
devletin uşağı diyor.
işine bak. İşine bak dedi. Biz sana yardım ediyoruz.
Devletin uşağı mı?
Bana da çıktıktan sonra şunu demişti.
Allah'ın kulu bak, yanlış yapan bu adamın 19 senesi hiçbir eylem yok.
Allah'ın yardımı o kadar açık geldi ki bu kadar oldu.
Bu adam öldürüyor.
Bir sonraki de görelim.
Kimseye bir şey yok.
Bu arada Saadettin Usta Osmanoğlu da var öbür karede.
Sadece İslami düşünceden dolayı 19 sene hapis yatıyor.
Onu da görüp geçelim. Burada siz de varsınız.
Aha.
Burada ben varım, evet.
Yan yana oturuyorsunuz Salih
Mahmud Efendi'nin müridi.
Evet, Salim
Mirza
Aha bak.
Mirza Bey, evet.
Beyoğlu'yla. Bunu da görmüş olalım.
Bu da Mahmud Efendi'nin yeğeni Saadettin Usta Osmanoğlu.
2014 cezaevinden çıktıktan sonra ki
Aha burada.
Evet.
görüşme aynı yıl sanıyorum Sayın Cumhurbaşkanı'yla da bir görüşmesi oldu.
Aha.
O şeyde Haliç Kongre Merkezi'nde ayaküstü orada da Cumhurbaşkanı kendisine şöyle bir şey dedi.
Duydun mu? Alparslan Kuytul. Duydun mu?
Sizi daha önce çıkarmamız lazımdı fakat yapamadık.
Ne bayıncıktı ya? Bir şey Hanzo olsun işte de Hanzo, Hanzala ismi ne bayıncık bir şey bayıncık diyordu.
Yapamadık. Gücümüz yetmedi. Yani bu mealde. Yani daha önce sizi çıkarmamız lazım.
Haydi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü.
Çünkü mazlumiyeti ortada yani.
Neyse bir daha şeydim de o tam fotoğrafla Mahmud Efendi'nin fotoğrafıyla aha.
Ama öbür taraf
Mahmud Usta Osmanoğlu'na şeyh gözüyle mi bakıyor?
Aha Alparslan Kuytul'a gelsin.
Şeyhin
Halis Bayıncık'a.
ders almak istedi diyorum. Ve bana kendisi Mahmud Efendi de dedi ki sen işine bak.
Abdülkadir Polat'a gelsin, o dürzülere, müşriklere gelsin. Aha bak
Yani işine bak dedi. Biz sana yardım ediyoruz.
bu da onun yeğeni Saadettin Usta Osmanoğlu.
Bana da çıktıktan sonra şunu demişti. Allah'ın yardımcısı o kadar açık geldi ki bu kadar oldu.
Aha bak kırmızı masada. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü.
Bir sonraki de görelim. Bu arada Saadettin Usta Osmanoğlu da var öbür karede. Onu da görüp geçelim. Burada siz de varsınız.
Aha bak bu da
Burada ben varım, evet.
Yan yana oturuyorsunuz Salih
Saadettin Usta Osmanoğlu da yan yanında beraber
Salim Mirza Bey, evet.
Mirza Beyoğlu'yla.
hapis yatıyorlar. Gençliklerini çektik.
Bunu da görmüş olalım.
Bilgi otağı bunun belgeselini yapmış.
2014 cezaevinden çıktıktan sonra ki görüşme aynı yıl sanıyorum Sayın Cumhurbaşkanı'yla da bir görüşmesi oldu.
Saadettin Mirzaoğlu'nun bilgi otağı oradan izle.
O şeyde Haliç Kongre
Haliç Kongre
Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü.
Merkezi'nde ayaküstü orada da Cumhurbaşkanı kendisine şöyle bir şey dedi. Sizi daha önce çıkarmamız lazımdı fakat yapamadık.
yapamadı.